Şimdi e, biz ana muhalefet partisiyiz. Yani iktidarın alternatifiyiz.
Evet.
Bu iktidardan bir sonraki seçimde iktidar olmak isteyen partiyiz. E, devletin içerisindeki bazı gizli bilgileri bilmiyoruz. Yani bize getiri bu konuda bilgi verirlerse çok memnun oluruz.
Evet.
Bizim de hiç olmazsa yorum yaparken doğru bir karar vermiş oluruz.
Hı hı.
Ama istihbarat savaşları görüyorum ki bayağı hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, bilgi sahibi olmadığım için kendi istihbarat, yani MİT müsteşarına bu konuda yorum yapmayı doğru bulmam.
Hı hı.
Yani her bilgi doğru değildir, her yazılan doğru değildir. Doğru olur, doğru mudur, değil midir bilmediğimiz bir konuda yorum yapmayı da yanlış buluruz. Ama e, bazı şeyler vardır ki devleti yönetenler gelip ana muhalefet partisine, genel başkanına bakın böyle bir bilgi var ama sizde kalsın der. Ana muhalefet lideri de o bilgiyi kendisi tutar, paylaşmaz. Ve çünkü biz kalkıp da bir MİT müsteşarı hakkında başkasının söylediği bir lafla sorgulamayı yanlış buluruz. Ha, bize farklı yönlerden bilgiler gelir, bunu teyit edersek o zaman biz açıklamamızı yaparız. Ama şu anda gördüğüm bir bulanık bir suda balık avlamak gibi bir şey. Ben bir yorum yapmayı yanlış bulurum. Çünkü biz bu devletin ana muhalefet partisiyiz, ciddi görevlerimiz var. Çünkü uzun bir süredir anayasayla ilgili parlamentoda dört parti hummalı bir şekilde çalıştılar. altmış maddeye çıktı.
Evet.
E, bu daha da çıkabilir. Ben bu konuda ümitliyim. Hepimizin üstünde anlaştığı bir nokta var. Yani dört siyasi parti ne dedik? Ya bu on iki Eylül anayasasının Türkiye'ye yakışmadığını, mutlaka bu ihtilal anayasasının değiştirilmesi gerektiğini hepimiz söyledik.
Evet.
Ama unutulmamalı ki bu konuda en büyük değişikliği Allah rahmet eylesin Sayın Bülent Ecevit'in Başbakanlığında döneminde üç partili koalisyon büyük bir değişiklik yaptı.
Evet.
Tüm partiler de buna katıldılar. O zaman çok güzel bir ilerleme olmuştu, değişimler oldu ve biz bunu eğer bu süreçte de bu değişiklikleri dört parti parlamentoda çıkartırsak bunu taçlandırmış olacağız. Türkiye'nin bu anayasa değişikliğine ihtiyacı var. Orada yola çıkarken dört parti bu işe imza atmıştı. Bu dört partinin parlamentoda bunun arkasında durması lazım.
Efendim?
altmış madde konusunda da netiz. Yani dört partinin anlaşması var ve bu konuda da gelin hep beraber çıkartalım.
Evet.
Dört parti bu konuda uzlaşırsa, çünkü biz dört parti uzlaşarak yola çıktık ve bunu çıkartmak için de hiç önümüzde bir engel yok.
Burada bir sıkıntı yaşanabilir.
Ya sanmıyorum. Yani anayasa değişikliği bugün yapılmadı ki.
Evet.
Yani anayasa değişikliği seksenden sonra sanıyorum o kadar çok yapıldı ki en büyük değişiklik de iki binli yıllarda yapıldı. Yani elli yedinci hükümet, Sayın Bülent Ecevit'in hükümetinde yapıldı.
Yani hiç çift ruhlu olmadı.
Evet.
Yani anayasalar belli şeyler güncellenebilir. Onun bir sayısal üç yüz altmış yedisi vardır. üç yüz altmış yediyi koyarsınız, anayasa değişir.
Evet.
Yani anayasada bunu değil. E o zaman kanunlarda da çift ruhluluk olur. Yani onu öyle o mantıkla gittiğiniz zaman her tarafta farklı bir şey çıkar karşımıza.
Tabii. Evet.
Anayasayı zamanı gelmişse, katkı verilme süreci gelmişse yapılabilmeli. Bugün e, parlamentoda dört partide buna ihtiyaç duymuş ve yıl, aylardır çalışıyor ve altmış maddede tabii ki yani altmış madde bugün azımsanmayacak bir madde ve ben bunun e, daha da yukarı çekileceğine dahi inanıyorum.
İki yılı geçkin bir süre oldu şu anda.
Ya Türkiye'deki asker gölgesinin bu kadar siyasetin üstünde olması doğru bir şey değildi. Evet, Genelkurmay Başkanı bir, sonuçta bir bölümün başkanıdır. Yani bence devlet su işleri neyse, diğer genel müdürlükler neyse Genelkurmay Başkanı da odur.
Evet.
Genelkurmay Başkanlığı'nın acilen Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması lazım. Yani Milli Savunma Bakanlığı üstünde bir pozisyonda da olmaması lazım. Bu konuda bizim çalışmalarımız da var. Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olmalı. Başbakanla irtibat arasında bir bakanlık olmalı. Yani diğerleriyle ne farkı var Genelkurmay Başkanlığı'nın?
Evet.
Yani Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü'nde ne farkı var? Yani elinde silah olması ona bu yetkiyi vermez ki. Tamam, sınırlarımızı korur.